Bayramın birinci günü sizlerin de bildiği gibi Bilecik'te bir sel felaketi yaşadık. Bu olumsuzlukların bir daha olmamasını temenni ediyorum ve bir kez daha vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bizler vatandaşlarımızın yanındaydık. Yaralarını sarmak için çabaladık. Çok geç saatlere kadar. Bugün de aynı şekilde bütün ekibimizle birlikte yanlarındayız ve yanlarında olmaya da devam edeceğiz. Şu an soğuk su mevkiindeyiz. Buradaki yaraları sarmaya devam ediyoruz. Mazgal temizliklerimizi yaptık. Mağdur olan vatandaşlarımızın gerekli eşya tutanakları tutuldu ve bununla da alakalı yardımlarımızı sosyal belediyecilik anlamında sürdürmeye devam edeceğiz. Sadece şunu özellikle belirtmek istiyorum. Daha önceden rant uğruna betonlaşan şehirler bugün insanlarımızın afet anlamında acısını yaşadığı gün oldu. Bunları asla desteklemiyoruz. Ülkeyi yönetenler, bizler bunlara asla izin vermemeliyiz. Dayanışma içerisinde Bozüyük Belediye Başkanı Talat Bakkalcıoğlu ve ekibine ayrıca sonsuz teşekkürlerimi buradan iletmek istiyorum. Aynı zamanda küçük bir parantezle Bilecik Belediye çalışanları için. Bilecik Belediye çalışanlarımız Kurban Bayramı'nın ilk gününde bu telaşe bayramında bir telefonumuzla çok hızlı bir şekilde koordine oldu ve afetin ilk dakikalarından itibaren canla başla çalışmalarını geç saatlere kadar sürdürdüler. Biliyorsunuz ki resmi izindeler ve bu resmi tatili kullanmayıp bugün de tekrar sahada olmaya devam ettiler, devam ediyoruz. Güzel günlerde buluşmak istiyoruz. Bizler burada olmaktan mutluluk duyuyoruz, sizler için çalışmaktan. Yeter ki güzel anılarla birlikte olalım. Dayanışma hayatı güzelleştiriyor. Herkese iyi bayramlar, iyi günler diliyorum.
Bilecikmedya.net, Bilecik'in haber sitesi.